Herkese selamlar dostlar. Bu videomda size iskambil kağıt tanıtımı yapacağım. Nereden çıktı bu diye soracak olursanız da daha önce biliyorsunuz poker, batak nasıl oynanır gibi videolar çekmiştik. Ve videolar çektiğimiz kağıtlar da bunlardı. Bunlarla beraber biz Barış'ta oyunda oynuyorduk. İlk önce şöyle bir gö- göstereyim size kağıtları. Kağıtların halini göstereyim daha doğrusu. Kağıtlar deforme olmuş durumunda. Batak, poker bu gibi. Bir de bizim oynadığımız pis yedili oyunu var. Pis yedili oynuyorduk. Kağıtları karmamız gerekiyor. Şöyle daha iyi göstereceğim. Artık mahvolmuş kağıtlar. Karmam lazım. Karmaya çalışıyorum, girmiyor. Yani bu karamıyorum bile. Normal e, oyuncular gibi de yapamıyorum zaten. O kadar tecrübeli de değilim. Ne yapayım dedim. İnternetten dedim biraz daha kalitelisini alayım dedim. Bunu uzun ömürlüsünü alayım dedim. Sonra biraz araştırma yaptım. Bicycle'da karar verdim. Bicycle'da güzel kağıtlardan. Bunlardan daha iyileri de varmış. Var daha doğrusu. Ve e, bir baktım ki iskambil kağıdı ile alakalı illüzyon gösterileri. Ya onu biliyorduk da e, ne bileyim bu iskambil kağıdı markaları özellikle. Mesela bunun da bir sürü çeşidi var. Bicycle standart diyor bu. Bunun da farklı farklı modelleri varmış. Bunları zaten daha önceden böyle herkesin olduğu kadar benim de merakım vardı. Yani oyun için aldığım kart artık bu illüzyon gösterilerine falan dönecek gibi. Acaba yapabilecek miyim hiç bilmiyorum. İnternetten birkaç tane video izledim. Bir tanesi kafama yattı. Onu da yapacağım sizlerle. İlk önce ama Bicycle'ın standart kağıdını açalım. İskambil kağıdını, kutusunu açılımını yapalım. Şimdi Bicycle, biraz İngilizcem var. bin sekiz yüz seksen beşten beri güvenilir mi yazıyor demek istemiş. Oyun kağıdı diye yazmış buraya. Standart, standart. Come to play, oyuna gel. bicycle kart nokta com Siteye girmek lazım. Ne var? Oyun var. Şuradakileri okuyamıyorum ben. Ama Amerika'da yapılmış. Şöyle arkasına çevirdiğimizde de uzunca bir İngilizce yazı var yine. Onu da bilmiyorum ama şu yazının Türkçesini videonun şu anda belki koymuş olabilirim siz izlerken. O şekilde okuyabilirsiniz videoyu durdurup. Hemen çok uzatmadan lafı açılışa için böyle hayvan gibi açayım diyeceğim de şöyle kenarından bu şey var. Şöyle Ya bu arada arkadaşlar şimdi bu mavi, mavi mi bu? Mavi, bir de bunun şöyle kırmızısı var. İki, ikili aldığım yerden kırmızı ve mavisini beraber satıyorlardı. Kaç paraya aldım diye soracak olursanız da yani böyle çok para da verdiğimi düşünmüyorum. elli dört lira ikisi beraber. Ee, merak ettim aldım diyeyim artık. Kırmızıyı açacaktım ben çünkü Galatasaraylıyım. Bunu da açmış olduk ama ya bu kırmızı galiba. Şimdi hangisinin neyin kırmızı? Şurada mavi gösteriyor. Burada kırmızı. Bunun tam tersi. Bu kırmızı herhalde. Ben Galatasaraylı olduğum için kırmızıyı açmak istiyorum. Galatasaraylı da varsa aranızda e, yorum olarak belirtin. Beğenebilirsiniz de videoyu. Hemen şu şekilde açıyorum. Şuraya takıldı. Şurada yapışkanı var herhalde. Onu çıkartacağım. Çıkarttım. Şöyle açtım. Bir de bakalım şimdi bu normal iskambil kağıdı dedim ya deforme olmuş diye. Bununla onun arasında ne kadar fark var? Yani bir aldığımıza değecek kadar bir fark var mı? Bu arada bunun plastik olanlar da var kartlarını yani. Ama bu kağıt. Bildiğiniz kağıt. Biraz daha tabii kaliteli bir kağıt. Şuradan yırtmadan açmak istedim ama açamadım. Şu görebiliyor musunuz? Pardon. Bu arada arkadaşlar şimdi videomuzda, e, kanalımızda çekilişler de olacak. Çekiliş videosunu bekleyin. Çekilişle, e, çekiliş katılmak için videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Abone de olun ki çekilişlerden haberiniz olsun. Bayağı ürünüm var çünkü. Hani büyük şeyler değil ama mouse, klavye falan. Şimdi arkadaşlar şu şekilde aldığımda bile gerçekten farkı hissediyorsunuz. Acayip derecede farklı bir kart. Şöyle yüzeyi hafif böyle yüzeyi hafif tırtıklı gibi. Jelatin var gibi. Öyle söyleyeyim size. Bu kağıt ama çok ince plastik gibi duruyor. Ama acayip yani. Çok acayip bir şekilde. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Nasıl yapayım? Bu normal e, bicycle'ın kağıdı. Kenarda kalsın şimdi. Koyamıyorum ki. Bu da normal kağıt olsun. Normal iskambil kağıdı zaten. Şu şekilde duruyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Görüyorsunuz. Bir de diğerini yapacağım. Aradaki farkı görün diye. Ne kadar kaygan yani. Şimdi Şöyle düz tuttum. Tutamıyorum bile. Yani düz bile tutamıyorum. Öyle söyleyeyim size. O kadar kaygan. Kartların hepsi kayıyor. Birbirlerine yapışma falan olayı şu anda yok zaten sıfır kağıt olduğu için. Ama dediğim gibi şöyle şöyle bak şöyle düz tutacağım. Hafif eğeceğim ama durmuyor yani. Kağıtlar üst üste durmuyor. Şöyle hafif, çok hafif eğiyorum. Çok hafif hafif eğiyorum. Kağıtlar kayıyor. Ya şu an şu parmağım tutuyor bunu. Bıraksam şöyle kayıyor. Yani bu kadarını da beklemiyordum. Çok enfes bir kartmış. Bicycle. Şimdi birkaç tane numara yapmayı deneyeceğim buna. Şimdi iskambil kartlarında genelde önemli olan kart kay-, karma diyebiliyorum ben. Benim bildiğim de en fazla şu. Şu. Bunu da yapamıyorum gerçi. Bu da olmuyor. Çok ince olduğu için yapamıyorum. Şöyle bir şeyler yapıyorlar. Ya gördüğünüz gibi bu olayın acayip derecede acayip. Bundan sonraki videolarda bu acemiliğim nasıl geçmiş, acemiliğim geçmiş mi, geçmemiş mi? Ee, onu merak ediyorum. Hani siz de merak ederseniz kanalıma abone olup takip edebilirsiniz. Ee, bir tane numara yapacağım dedim. Size gösterip dedim. Hani göz görmüş olduğum bir numarayı. Ben beğenmiştim o numarayı. Basit bir numara. Şimdi şöyle. Gel, şeye de gerek yok gerçi. Şimdi yeni kağıtlarımızla yapalım bu numarayı. yirmi bir tane kağıt seçiyoruz. Fark etmiyor da. Şöyle biraz karıştırayım. Karıştırmasını bile bilmiyorum yani. Şöyle karıştırıyorum ha. Şöyle karıştırıyorum. Ama zamanla olacak herhalde. Bu arada kırmızı desteği açmışız biz. Şimdi bir, iki, üç. Daha üzerine bıraktığımda kayıp gidiyor. dört mü oldu? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Tam yirmi bir tane kağıdı alıyoruz. Kartı. Kartı diyeyim ben. Kağıdı diyorum ama.
E şöyle alayım. Şimdi karşımızdaki kişiden bir tane kart seçmesini isteyeceğiz. Hangisi? Şu. Şu olduğunu düşünelim. Yalnız ben bakmayacağım. Hani şimdi ilk defa yaptığım için daha ilk defa yapıyorum. O gördüğüm gördüğüm videoda o gösterdiğin aynısını ilk defa yapacağım. Olacak mı olmayacak mı bilmeyeceğim. Yani ben bu videoyu izlediğimde belki siz de izlerken bileceğim. Çünkü ben de görmeyeceğim şimdi. Göstermeyeceğim kendime de. Size göstereceğim. Aklınızda tutun. Gerçi o zaman da olmuyor. O numarada olmuyor. Benim görmem lazım şu an. Onu görmem lazım. Karo as. Tamam, bu karo as. Şimdi bunu tekrar koyuyorum karo ası. Ama ben bilmiyorum. Karşımdaki adama seçtirdim. Karo as çıktı. Bilmi-, bilmiyorum ben şu anda. Burada mı karo as da orada. Şimdi şu şekilde açıyorum. bir. O deri gibi dönüyor ya. iki. üç. Saymaya gerek yok bu arada. Böyle üçerli şekilde sıra sıra böyle koyuyorum. Şöyle. Ya bilenler varsa bir de söyleyin. Acaba bu e, kart orijinal değil mi? Çok kayıyor. Acayip derecede kayıyor bu. Kaçtaydık? dört. Burada dört var. Üstüne bırakıyorum, deli gibi fişek gibi kayıyor ya. Bu arada bu şurada. O kart burada. Böyle böyle bitiriyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Sonra e, kartı seçen kişiye diyoruz ki senin kartın bunların arasında hangi, hangisinde? Bunda diyor. Biz bilmiyoruz hala hangi kart olduğunu ama. Şöyle alacağım. Bunu da alayım. Alayım derken şöyle hala hiç şey yok, karışıklık yok. Alıyorum. Şöyle üstüne koyuyorum. Şu anda şey olduğu için şey yapamıyorum. Alamıyorum, o yüzden öyle yapıyorum. Sonra bir de aynı şekilde yapıyorum. Bir. Saymıyorum da hani otomatikman sayıyorum yani. Saymaya gerek yok. Kusura bakmayın, biraz acemi zaman da kaybediyoruz böyle ama dediğim gibi karda kay, kartla alışmak lazım. Acayip derecede kay, kar, e, kaygan kağıt. Bu arada yine aynı yerde.
Bir daha soruyoruz hangisine diye. Burada diyoruz diyor. Şöyle kaldırayım da alttan şey olmasın. Hile yapıyor gibi olmasın. Ben de bilmiyorum. Yapabilecek miyim? Ben de bilmiyorum bu arada. Topluyorum yine. Şöyle. Ters olacak. Buraya topluyorum. Bu sefer son defa. Biraz hızlı yapayım. Bunları buraları kesemem çünkü ha, videoda kesemem çünkü bu sefer hile yaptım falan muhabbeti olur. Bu arada çıktı kart. Ne tarafta diye bir daha soruyoruz. Bu tarafta olduğunu söylüyor. Bir daha topluyoruz. Diyoruz. Şu şekilde topladık. Şimdi topladıktan sonra senin kartını bulacağım diyorum ben. Bulurken de şöyle yapıyorum. altı, altı değil diyorum. sekiz, sekiz de değil diyorum. Kız, kız olabilir diyorum. Çok yüksek ihtimal. Değil diyorum ama. Ondan sonra kupaz gene aynı şekilde diyorum. Senin kartın bu olabilir diyorum. Bakalım bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben şu anda yapamadım arkadaşlar. Yani şu anda numara olmadı. Bu numarayı bilenler nerede hata yaptığımı da söylerse iyi olur. Yani söyledi, bu numarayı yapan kişi söylediğine göre bu şekilde olması gerekiyordu. Şu anda yapamadık. Belki ileriki burada videoda şey yapıyor. Belki bir sonraki videomda bunu yapmış olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi çekilişlere e, katılmayı unutmayın. Katılın derim ben size. Mouse, klavye var. İkinci el tabii cep telefonu var. Mouse'lar e, ikinci el değil. Bu gibi ufak tefek ürünler var ama ya dediğim gibi kanal büyüdükçe bu ürünler de büyür. Teşekkür ederim izlediğiniz için tekrar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.